Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine sizlere telefonla ilgili faydalı olacak bir bilgiyi aktaracağım. Bugünkü videomun konusu telefonumuzda kamera nasıl sıfırlanır? Kameramız ilk haline, telefonumuzu aldığımız ilk haline nasıl döndürülür? Kameramızda yaşanan sorunları nasıl gideririz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Siz de bu sorundan artık kurtulacaksınız. Bunun için arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken telefonumuzun kamerasına giriş yapıyoruz. Kameramıza giriş yaptıktan sonra kameramız açılıyor. İşte bu sağ tarafta üst tarafta çark işareti var arkadaşlar. Bu bizim kamera ayarları kısmımız. Buraya basarak kamera ayarlarına giriyoruz. Çarka basıyoruz ve karşımıza kamera ayarları sayfası çıkıyor. İşte burada çeşitli bölümler var. En alt kısımda arkadaşlar fabrika ayarlarına dön kısmı var. İşte bu fabrika ayarlarına dön kısmına bastığımız zaman telefonumuzun kamerası ilk haline, yani telefonu ilk aldığımız haline dönüyor. Kameramızı sıfırlamış oluyoruz ve telefonumuzda, kameramızda yaşadığımız sorunlardan böylelikle kurtuluyoruz. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bu fabrika ayarlarına dönünce telefonun tamamen sıfırlandığını, işte uygulamaların yok olacağını, hani böyle bir durum olacağını düşünebiliyor. Fakat arkadaşlar buradaki fabrika ayarlarına dön sadece kamerayla ilgili olan fabrika ayarları. Yani buraya bastığımızda telefonumuzda başka herhangi bir şey sıfırlanmıyor, ilk haline dönmüyor. Sadece kameramız telefonumuzu ilk aldığımız haline dönerek sıfırlamış oluyoruz. Bunu da başka çare bulamadığımızda, telefonumuzda, kameramızda sorunlar olduğunda, işte bu kameradaki sorundan kurtulmak için başka türlü çözemedik, iyi çekim yapmıyor. Kameramız birden kapanıyor. Yani değişik sorunlarla karşılaştığımızda bunu yaparak bu sorunlardan tamamen kurtuluyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Şimdi benim telefonumda kameram normal olduğu için ben bu işlemi yapmıyorum. Eğer siz sorunlardan, kamera sorunlarından kurtulamadıysanız bu fabrika ayarları döne basarak kamerayı ilk haline döndürmüş oluyorsunuz. Böylelikle de sorunlardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapın. Siz de bu sorundan kurtulun arkadaşlar. Dediğim gibi başka türlü çözemediğiniz şeyde en son bunu yaparsınız ve böylelikle de bu sorundan kurtulursunuz. Arkadaşlar umarım bu videom sizlere faydalı oldu. Siz de bu sorundan artık kurtulacaksınız. Kameranız ilk günkü gibi güzel çekim yapacak. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verin. Ayrıca bu YouTube'un güzel özellikleri var. Süper teşekkür ve üye olma özelliği. Bunlarda sizlere biz ayrıcalıklar tanıyoruz. Bunları yaparsanız bizlere de katkınız oluyor. Daha güzel videolar yapmamızda katkı sağlamış oluyorsunuz. Biz de sizlere daha güzel, daha faydalı videolar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Yeni güzel faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalım olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın.